Pis, pis, pis. Şişt, ne bakıyorsun öyle aval aval be?
Hiç. İpek hayırlı olsuna gelmişti de.
Ha.
Sen ne yaptın? Hallettin mi işi?
Hallettim, şahaneydi.
Şahaneydi ha?
Ulan ne kötü kalpli adamsın be. Ben müzikten bahsediyorum. Seti kurdum, sesi şahaneydi.
Ya ne yapacağız bu Kudret'i be? Herif azdı.
Bırak şimdi Kudret'i be Fiko. Galiba abayı yakıyorum arkadaş. Ya bu Canan beni fena çarptı Fiko.
Belli oluyor.
Tahsilli, terbiyeli, iyi aile kızı. Babası da emekli albaymış. En güzel de ne biliyor musun Fiko? O da benden hoşlanıyor.
Kim? Emekli albay mı?
Yok ya, yok be oğlum ya. Canan. Bütün duygularımız karşılıklı.
Çok sevindim buna. Bana bak, sakın elinden kaçırayım deme.
Sana nasıl anlatayım Fiko? Adeta yeniden doğmuş gibi oldum. Damarlarımda kan akmaya başladı. Ya sen ne dedin biraz evvel?
He? Ne zaman?
Biraz önce Kudret hakkında.
Ha. Bugün de Hüsnü'nün dükkanını mühürledi.
Yapma ya.
Gaddar herif. Sanki bizim komiteye karşı misilleme yapıyor.
Nasıl öğrendi peki? Belki bir ispiyoncu var aramızda.
Hayal kurma be Nihat, ne ispiyoncusu olacak? Her yerde ulu orta konuşuluyor, duymuştur birisinden.
Bu böyle gitmez. KKK'nın gücünü ispat etmemiz lazım o herife.
Söylemesi kolay da nasıl?
Toplayalım örgütü Fiko.
Ne örgütü be?
Karargâhta toplantı yapalım.
Ne karargâhı be?
Karargâh kulüp odası. Anahtarlar cebimde. Gizlilik lazım Fiko.
Nihat aşk başına vurdu galiba. Sakin ol ya.
Evet, sakin olmak lazım. Sessiz ve derinden. Mücadelemiz başlıyor Fiko. Koordinasyon bende. Parolayı bekleyin. Eyvallah. Aman Cevriye Hanım. Canım Cevriye Hanım. Güzelliğin herkesi kurban.
Ortadaki ışığı açık bırakıyoruz.
Tamam hocam.
Buyur, konuştuğumuz gibi tam 12 mi?
Sağ ol. Aldığım avansı hemen geri veririm.
Yo, benden. Özel bir ikramiye farz et.
Ama Nazif Hoca.
Uzatma işte, tamam. Fazlasını bile hak ediyorsun.
Peki. Teşekkür ederim.
Hadi hayırlı akşamlar.
Düzenli bir işin ne harika bir şey olduğunu unutmuşum.
Yenge?
Aa, sen miydin Fikret? Ben de Cevdet zannettim.
Abim yok mu ki?
Yo, otursana.
Dükkan kapalıydı da ben de evde diye... Nereye gitti ki?
Akıl mı erer Cevdet'in işine? Sabahları çıkıp gider, gece yarıları gelir. Bazen gelmez. Ne yapar ne eder sormuyorum artık.
Çocuklara bir şeyler alıyordum da... Bunu da Emine'ye aldım.
Zahmet etmişsin. Bak amcacın sana neler almış, seni düşünmüş.
Bu da amcacığından ilk harçlığı.
Ay, aşk olsun Fikret, mahcup ediyorsun, olmaz.
Aa, biz amcaya konuşuyoruz yenge, sen ne karışıyorsun? Maşallah, maşallah. Genç kız oldu, genç kız. Neyse, ben müsaadenle. Merak ederler de. Abim gelirse bana haber ver yenge.
Olur.
Ya evlat, bütün paranı bize harcamışsın da.
Abartma baba. Bunlar ne ki? Ha, terlikler de anneme.
Eksik olma. Kesene bereket.
Güzel oldu mu dede?
Hayırlı kazançlar.
Ay bu monta ne kadar ihtiyacım vardı bilemezsin baba.
Sağ çok güzel olmuş kızım.
Bilmez miyim kızım?
Abime ne aldın baba?
Çanta. Aman açma.
Hı.
Bela etme başıma o herifi.
He.
Ya İtem dedeye ne aldın?
Tüh, onu unuttum işte.
Keşke birkaç mum alsaydın.
Ya da bir lüks lambası.
Ne o, evliyalar da mı çağ atlıyor? Hayrola dede, hava poyrazladı galiba.
Hediyesini beğenmedi bana kalırsa.
Niye beğenmesin dede? Seninkinin aynısı işte.
Beğenmedin mi atkını dede?
Nesini beğeneceğim? İyisi Yusuf'a gitti.
İyisi mi?
He, iyisi. Baksana benimkine. Rengin gözünü çıkarmışsın.
Al 10 paralık da.
Tabii baban değil mi? Kayıracaksın. 12 daha güzel.
Babamınkini daha mı çok beğendin?
He.
Değiştirin o zaman.
Değiştirelim. Al benimkini, ver onu bana.
Al.
Oh. Ya Fikret, bence bu daha güzel be. Hem bana da daha çok yakıştı.
Vallahi 20 yaş gençleştirdi seni baba.
Ha bence de öyle.
Ver benim hakkım be, adam mı kazıklayacak?
Şule ticaretle uğraştığınızı söyledi bize.
Evet efendim. İthalat, ihracat işte. Bunun gibi şeyler. Pastayı beğendiğinizi ümit ederim.
Meyveli pastayı sevdiğini ben söyledim Şefi'ye.
İkiniz de çok düşüncelisiniz.
Sağ olun. Eğer içtenliğimi hoş görürseniz sizleri kendime çok yakın bulduğumu söylemek isterim. Adeta kendi ailem gibi. Şule'yi çok sevdiğim için tabii sizleri de.
Firmanızın adı neydi?
Aslında iki şirket var ama biri tasfiye halinde, öbürü kuruluş aşamasında. Şule'cim bana sizin antika porselen merakınızdan da söz etti.
Öyle mi?
Evet. Üsküdar'da küçük bir dükkan biliyorum. Şeyden sonra, yani nişandan sonra hep birlikte gideriz. Olmaz mı anneciğim? <laughs> Size anne dememde bir sakınca var mı?
Umarım bu iş fazla uzamaz.
Yapma İpek. Duyan da dişçiye geldik sanacak. Rahatla biraz.
Merhaba Esma.
Hoş geldiniz Sinan Bey.
Evet.
Buyurun hanımefendi.
Ah Çağla, o kadar uzun zaman olmuştu ki görüşmeyeli.
Merhaba.
Anneni ne kadar severim bilirsin. Hele bugün burada buluştuğumuz için ne kadar mutluyum bilemezsin. Şimdi Sinan gelecek. Keyfimiz tam olacak. Hoş bir yemek yeriz umut ediyorum. Evet güzelim, değil mi? İzninle. Hoş geldiniz. Çok dakiksin, her zamanki gibi. Nasılsın canım?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Çağla'yı tanıyorsun değil mi?
Tanımaz mıyım? Nasılsın Çağla?
Merhaba Sinan, uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Öyle, uzun zaman oldu.
İpek.
Memnun oldum.
Ben de.
Otursanıza, yemekten önce bir şeyler içeriz değil mi? Kızım.
Baba, bu hafta dershanenin taksidini vermemiz lazım.
Dur kızım, kafamı karıştırma.
Ama hatırlat demiştin.
Ders bitsin hatırlatırsın.
Baba!
Şşt!
Kütle ile hacim grafiğinde grafiğin eğimi, yani doğrunun hacim ekseniyle yaptığı
Baba! Baba!
Ne var?
Şunu açabilir miyim?
Aç.
Mass medyada müthiş bir kaos yaşanıyor. Sen de Amerika'da bulundun, anlarsın. Düşünün, yüzlerce channel'dan birden müthiş bir mesaj bombardımanı.
Sersemletici bir şey tabii.
Ne diyorsun, şok edici. Gerçi ben advertising okumaya başlamadan çok önce subliminal reklam türleri, yani bilinçaltı reklamlar yasaklanmıştı. Ama her şeyin birden çek edilmesi mümkün değil. Peki bir eczacı olarak ilaç reklamının yapılmamasını nasıl karşılıyorsunuz?
İlaç reklamları tüm dünyada sıkı bir denetim altındadır. <laughs> Aslına bakarsanız benim reklamlara bakışım biraz farklı.
Nasıl farklı?
Bakın siz reklamcısınız, yanlış duymadım değil mi?
Evet, yanlış duymadınız. Müşteri temsilciliği yapıyorum.
Ben bırakın ilaç reklamını, reklamın tümüne karşıyım.
Çok ilginç.
Reklamın tüketim isteğini azdırdığını, özellikle bizim ülkemiz gibi gelir dağılımının adaletsiz olduğu yerlerde büyük sosyal patlamalara neden olabileceğini düşünüyorum.
Söyledikleriniz pek bilimsel değil. Tüketimle üretim arasında doğru orantı vardır. Üretim arttıkça tüketim de artar. Bu da yeni iş alanlarının açılmasına, istihdama neden olur. Demir perde ülkeleri için geçerli olabilecek bu düşüncenin sonuçlarını biliyoruz. Yıkılan duvarlar. Bence reklama ön yargılı bakıyorsunuz.
Ben de İpek'le aynı fikirdeyim.
Ben değilim. Reklamın tanıtım işlevini düşünün. Yüzlerce, binlerce ürün arasından seçim yapmayı sağlayan, bilgilendirmeye yarayan yanını düşünün. Sosyal kampanyaları düşünün. Geçenlerde BBC'de AIDS'le ilgili bir film izledim. Tek kelimeyle muhteşemdi. Çağımız tutuculukların aşıldığı, kalıpların kırıldığı bir çağ.
İpek, beni çok şaşırttın.
Yakından tanıdıkça daha da çok şaşırabilirsiniz. Eğer siz televizyonda gelir düzeyi yerlerde sürünen bir ailenin çocuğuna elini bile süremediği çikolata paketlerini gösterirseniz, tütün fabrikasında çalışan bir kadına tam otomatik çamaşır makinesini ballandıra ballandıra anlatırsanız, bunun sonucu duvarları yıkmak değil, duvarları tekrar örmek olur. Namussuzluğun, hırsızlığın, köşe dönücülüğün fink attığı bir dönemde gelişmiş ülkeler için geçerli olabilecek formülleri bana satamazsınız Şehrazat Hanım. Liberallikle liboşluğu lütfen birbirine karıştırmayın. Kabalık bu. En hafif deyimiyle kabalık. Saygısızlık, görgüsüzlük. Bir de hanımefendilik taslar. Birini evine davet ederken bir başka konuğun da bulunacağını bildirmek en basit nezaket kuralı.
Bence ikisine de biraz fazla bindirdin. Gereksiz sinirlendin. Sorunları büyütüyorsun.
Büyütüyorum ha? Neyi büyütüyorum? Tutmuş o kadını da çağırmış. Ha ben mecbur muyum Çağla Hanım'ın reklamcılık hezeyanlarını dinlemeye? Ha kadın utanmasa Amerika'daki master tezini de okuyacaktı bize.
Ben de sıkıldım senin kadar.
Hayret! Ona maceralarını anlatırken hiç de sıkılmış görünmüyordun. Madem öyle beni niye çağırıyorsunuz? Üçünüz baş başa yeseydiniz yemeğinizi. Beni ne diye çağırdınız sanki?
Gene bugün epey şey öğrendik.
Senin işin de zor be Fikret. Gündüz git mağazada çalış, gece gel evde ders çalış.
Hayat kolay değil baba. Dede, hadi kalk yatağına yat.
Niye yatayım? Uykum gelmedi ki uşağım.
Uykusu gelmemiş. Baba horlamandan ev sarsılıyor be.
Hii, abinin hediyesini mi açtın?
Sen izin verdin ya baba.
Ne zaman? Vermedim.
Verdin ya baba, amma da dalgınlaştın.
Okumaktan kafayı üşüteceksin sen. Ağzından çıkanı unutuyorsun.
Sen ne zaman duydun? Demin rüya görüyordum burada ya.
Hadi ben gideyim. Sabire çamaşırı bitirmiştir, hediyesini vereyim. Ha, bir şey diyeceğim. O belediyeci Kudret bizim Hüsnü'nün dükkanını kapatmış, öyle mi?
Öyle baba, kapattı. Gözünün yaşına bile bakmadı.
Ya bizim Cevdet'in dükkanına bulaşmasa bari.
Bırak baba. Belediye ne hacet? Abim kendisi kapattı tezgahı. Semtine bile uğramıyor. Akşam gittim, evde de yoktu.
Derdi ne bu çocuğun?
Ya ne oldu yine? Ne dedim ki ben şimdi ya?
Tamam. Hiçbir şey deme artık. Boş ver. Sen en iyisi evine git, karına, çocuğuna.
Ya kızım gözünü seveyim bir de sen başlama ya. Zaten dünya üstüm üstüme geliyor. Bunaldım anasını satayım be. Hiç huzur bulamayacak mıyım ben be? He?
Git yuvanda ara huzuru.
Ya uzatma dedi mi uzatma işte, geliyoruz dedik.
Ya anlamıyor musun be Yakut, anlamıyor musun be? Kanıma işledin, beynimi uyuşturdun. Doğru dürüst düşünemez oldum ya. Ulan müptela oldum. Yakut kolik oldum namussuzum be. Anlamıyor musun ya? He? <laughs> Gel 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 hadi.